Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda çıkan bir dizi yaklaşık olarak iki üç haftadır Türkiye'nin gündeminde. Dizimizin adı Squid Game. Netflix'te yayınlanan bu dizi o kadar çok adından bahsettirdi ki sokaklarda, sınıfta, iş yerlerinde, sosyal medyada, hatta ve hatta dün itibariyle televizyonlarda bile konuşulur oldu. Peki bu dizi neydi? Bu dizide gerçekten iddia edildiği gibi gizli mesajlar var mıydı? Daha doğrusu gizli mesajlar derken ne iddia edildiği varsayılıyordu ve televizyonda bu dizi hakkında neler konuşuldu? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomda olacak. Fakat öncesinde eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Öncelikle Murat Soner'lik falan yapmayacağım. O konuda içiniz çok rahat olsun. Ben daha önce sadece Camdaki Kız dizisini eleştirmiştim. Onda da aslında diziyi değil, dizideki olayları eleştirmiştim. Yani olayın sanatsal kısmı, olayın gerçekçiliği vesaire, bunları merak ediyorsanız Murat Soner'in kanalına bakabilirsiniz. Ben daha çok böyle can sıkıcı bir şey olursa eleştiriyorum. Bu videoda öyle olacak. Öncelikle Squid Game nedir? Bununla başlayalım hiç bilmeyenler için. Çünkü gerçekten hiç bilmeyenler olabiliyor ve yorumlara gelip diyorlar ki iyi de bu ne? Squid Game bir Netflix dizisi. Bu dizinin içerisinde çok basit anlatıyorum. Çeşitli oyunlar oynanıyor. Oyunları kaybedenler ölüyor ve en son kalan kişi de büyük para ödülünün sahibi oluyor. Kısacası dizi bu. Elbette ki gerek prodüksiyonu gerekse senaryonun işleyişi bakımından Türk dizilerinden bir hayli farklı. Bu yüzden de çok fazla ilgi gördü ve çok fazla sevildi. Yani aslında Squid Game'in bu kadar çok ülkemizde sevilme ve izlenme, hatta konuşulma sebebi tam olarak bu diyebiliriz. Alışık olmadığımız türde bir dizi ve alışık olmadığımız bir kalitede bize sunulmuş durumda. Şimdi videonun başında bahsettim sizlere bu dizi artık her yerde konuşuluyor diye. Siz bile eğer okula giden biriyseniz okulunuzda illa konuşmuşsunuzdur veya bir beyaz yakalıysanız, mavi yakalıysanız iş yerinizde illa bununla alakalı konuşmuşsunuzdur. Yine aynı şekilde o cümlemde dedim ki dün itibariyle televizyonlarda da konuşuluyor. Peki Türk televizyonlarında Squid Game nasıl konuşuldu? Tabii ki Türk televizyonlarına yakışacak şekilde. Evet, Squid Game dizisi dün yerel bir televizyon kanalımızda yer alan Ne Var Ne Yok isimli programda çok ilginç bir şekilde konuşuldu. Açık konuşmak gerekirse programın takipçisi falan değilim. Dün çekimden eve geldim. Evde babamla otururken iki muhabbetin belini kırarken televizyonda bu programa denk geldim ve dedim ki dur. Çünkü çok garip bir şey vardı ekranda. Squid Game Illuminati'ye mi hizmet ediyor? Bildiğiniz manşet buydu. Ve izledim, izledikçe de değişik duygular içerisine girdim. Neden değişik duygular içerisine girdiğimi birazdan çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. İlgili programda Squid Game'in çeşitli bilinçaltı mesajlar yolladığı ve şeytana hizmet ettiğine benzer şeyler söyleniyordu. Şimdi sizlere madde madde bu programda Squid Game ile alakalı söylenen şeyleri aktaracağım. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Siz de yorumlar kısmında isterseniz ilgili maddeleri mantıklı ya da mantıksız bulduğunuzu Yazabilirsiniz. Evet, başlayabiliriz. İlk olarak şunu söyleyeceğim. Bu Ne Var Ne Yok programının bir herhalde sabah yayını var, bir de gece yayını var. Ben gece yayınına denk geldim. Sabah yayınını da YouTube kanallarından gördüm ki ilgili videonun linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Şimdi konuya girmeden önce şunu belirtmem gerekiyor. Açıklamalarda linki bulunan videonun yirmi dokuzuncu saniyesinde sunucu şunu söylüyor. İzlemeyenler için spoiler vermeyeceğim tabii ki. Şimdi bunu atın hafızanızda bir yere. Bu çok önemli. Neden önemli olduğunu videonun en sonunda söyleyeceğim sizlere. Sunucu Squid Game'e giriş yaptıktan sonra programına konuk olan Murat Zurnacı'ya pası atıyor. Ve Murat Zurnacı da kısaca kendinden bahsediyor. Diyor ki biliyorsun ben yapımcılıkla falan çok ilgilendim. Bu gizli mesajlar, subliminal mesajları da çok araştırmış biriyim. Bunlar hakkında sana biraz konuşayım diyor. Ve onlara göre Squid Game ve Squid Game benzeri olan yapımlar hakkında şunu söylüyor. Bunlar çok ciddi paralar harcanarak yapılan yapımlar. Bunları niye yapıyorlar? Yani lafı şuna getiriyor. Squid Game ve benzeri yapımların insanların bilinçaltına bir şeyler vermek için yapıldığını iddia ediyor. Ki işin aslına baktığımızda sorduğu sorunun cevabı çok basit. Bu tarz prodüksiyonlar çok bütçeler harcanarak yapılıyor çünkü daha çok para getiriyor. Evet evet cevabı bildiğiniz bu kadar basit. Örnek veriyorum, bir film çekiyorsunuz, bir milyon T L harcıyorsunuz. Film iki milyon üç milyon izleniyor. Sizin cebinize on milyon yirmi milyon T L koyuyor. E tabii ki para kazanmak için para harcamanız lazım. Bu arada bu sadece dizide, filmde, müzikte değil, her yerde geçerli. Ticarette ortaya bir para koymazsanız para kazanamazsınız. Yani bugün startuplar bile işe başlarken ama on T L, ama beş yüz T L, ama bin T L bir para koyuyorlar ve o parayla başlıyorlar. Yani herkesin bir sermayesi vardır aslında. Hiç para koymadan ticaret yapamazsınız. Olmayan bir paranın ticareti olmaz. E geldiğimiz noktada zaten şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Squid Game'in yapımcıları Squid Game'e ne harcadılar bilmiyorum ama çok aşırı bir bütçe harcandığını zannetmiyorum. Harcandıysa bile şu anda bu kadar konuşulduktan ve bu kadar izlendikten sonra harcadıkları paranın en az dört beş katını, bakın en az diyorum, ceplerine koymuşlardır. Üstüne bir de şöyle bir avantajları var. Bundan sonraki en az dört beş tane yapımlarında da sorgusuz sualsiz satabilecekleri bir yer bulabilirler. Yani bundan sonra bu dizinin yapımcılarına, yönetmenlerine kapılar sonuna kadar açık. Yani ben Murat Zurnacı gibi yapımcı değilim. Subliminal mesajlar verme olayını da çok araştırmadım. Ama bu tarz yapımlar bu yüzden yapılıyor abi. Para kazanmak için yapılıyor. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bu sabahki programda konuşulan konuydu. Sabahki programda bu böyle kısaca konuşulup geçilmiş. Ama belli ki iyi bir reyting getirmiş ki geceki programa da taşımışlar bunu. Şimdi geceki program tam anlamıyla skandal ve ötesi. Fakat yine de saygı duyuyorum ve madde madde size anlatıyorum orada söylenenleri. Siz yorumlar kısmında fikirlerinizi beyan edin lütfen. İlk olarak programdaki yorumculardan biri diyor ki dizide dört yüz elli beş kişi var çünkü dört yüz elli beşin vermek istediği mesaj şu. Biz çok iyi bir şey yaptık, izleyin ve biz bu yapımda bilinçaltınıza bir şeyler göndermeye çalıştık, fark edin. Nasıl yani? Vay be. Bu olaylar bu kadar gelişti mi ya? Artık hani yapımcılar falan böyle bilinçaltımıza bir şeyler vermek istediği zaman alenen söylüyor mu bize bunları? Harika. En azından komplo teorisi üreten insanlar artık çok zorlanmayacaklar. Yani mesajlarla alenen veriliyormuş zaten. Hani bilinçaltınıza bir şeyler verdik, arayın bulun gibi. Ya bana tabii ki çok saçma geldi bu. Hemen sonrasında ne oluyor biliyor musunuz? Programdakilerden biri şunu söylüyor. Illuminati'nin dördüncü kuralında gizli apaçıktır yazar. Ya abi kurban olayım ya.
Ya bu Illuminati'nin bir kural kitapçığı falan var da biz mi bilmiyoruz ya? Ya bir YouTube kanalı çıkıyor diyor ki Illuminati'nin onuncu kuralına göre. Bir televizyonda programcı, yorumcu çıkıyor diyor ki Illuminati'nin dördüncü kuralına göre. Ya bunun bir kural kitapçığı mı var? Varsa söyleyin, biz de satın alalım, biz de bilelim böyle bilgileri yani sizlerden öğrenmeyelim. Ha bak burada saftirik birini oynamıyorum. Dünyayı yöneten güçler tabii ki varlar. Ki aslında uzakta da aramaya gerek yok. Yani böyle komplo teorileri geliştirmeye gerek yok abi. Amerika, Rusya, Çin, İngiltere, İsrail. Bu büyük güçler zaten dünyayı yönetiyorlar. Dünyada bir şeyler onların izniyle başlıyor, onların izniyle bitiyor. Yani bu kadar çok komplo teorisi üretmeye gerek yok. Ha belki dünyayı yöneten bir grup da vardır. Buna da okeyim bak bir yere kadar. Ama bu grup gerçekten böyle bir kural kitabı yazıp sana bu kadar kuralların böyle geleceği kadar kendini deşifre etmez. Ya dünyayı yöneten bir gruptan bahsediyoruz ve onların dördüncü kuralını biz biliyoruz yani. Bu adamlar bu kadar salak ve dünyayı mı yönetiyorlar? Ya onlara da yazıklar olsun eğer böyle bir şey varsa. Eğer dünyayı yöneten bir grup varsa, bunun adı Illuminati ise, bunların bir kural kitapçığı varsa ve kural kitapçının dördüncü kuralı da buysa ve bu programdaki bu abi de o kuralı biliyorsa onlara da yazıklar olsun. Gerçekten siz ne yapıyorsunuz ya? Hani bu adama kadar geldi mi ya bu kural? Ya Allah aşkına bu adamlar bir motorcu grubu. Bunların neden bir kural kitapçığı olsun? Ama işte bunlar hep neden biliyor musunuz? Fight Club diye bir film vardı. Ben de çok severim bu arada. Fight Club izleyen insanlar böyle bir gruplar olduğuna, bu grupların çeşitli kuralları olduğuna, bunların dünyayı yönettiğine, ülkeyi yönettiğine inanıyorlar abi. İnanıyorlar, ne yazık ki inanıyorlar. Sonra biz uğraşıyoruz böyle. Neyse burayı da attık hafızaya. Sonrasında konu dizinin müziğine geliyor. Bak asıl sıkıntı burada başlıyor. Programdan bu Illuminati'nin dördüncü kuralından bahseden abimiz şunu söylüyor. Bu dizinin müziğinin üç frekansında şiddete meyil var. Tamam. Devamında şunu söylüyor. Tam frekans kodlarını söylemiyorum. Söylersem insanlar kötü amaçlı kullanabilir. Yersen. Yer miyim? Yemem. Abi Allah aşkına bak. Artık Türk halkını bu kadar salak yerine koymayın. Bu arada ses mühendisi mi bilmiyorum. Umarım ses mühendisidir. Ses mühendisi olmamasına rağmen bu kadar saçmalıyorsa, hani bu kadar bir şeyleri bildiğini iddia ediyorsa daha büyük rezalet. Abi Türk halkını alenen salak yerine koyuyorsunuz ve ne yazık ki yüzde yüz eminim bu programı izleyip söylediklerinizi ciddiye alan, hadi be harbiden böyle mi yapıyor bu adamlar diyen bir kitle de var. Var o kitle, biliyorum abi. Var. Var ki siz oraya program yapın diye çıkarıyorlar. Abi yapın yine. Yine program yapın. Yine bir şeyler anlatın. Yine bak komplo teorisi geliştirin. Ama biraz daha zekice geliştirin. Yani biz izlerken diyelim ki ya olabilir mi lan acaba? Hani bunu dedirtemiyorsunuz. Bunlar çok basit argümanlar artık. İşte frekanslarla o veriliyor, bu veriliyor. Ya şiddete meyil veriliyor ne demek frekansta ya? En fazla vücudumda şiddet hormonu diye bir şey varsa onu salgılatır bana veya adrenalin salgılatır. Ya müzik en fazla bunu yapabilir. Ha ben bu müziği duydum diye kedime iki tane kapattım hemen. Şiddete meyil var çünkü müzikte. Abi yok böyle bir dünya. Geçin bunları artık. Bak devamında aynı abi diyor ki bu müzikte beş tane gizli frekans var. Bazılarını algılayamıyoruz. E algılayamıyorsak sorun yok. Güzel müzik abi, devam ki ya. Sonrasında en can alıcı olanı geliyor. Bu abimiz diyor ki frekanslardan bir tanesinde pedofiliye eğilim var. Ama ondan tam emin değilim.
Biraz daha araştıracağım. Abi siz şaka mısınız ya? Ya kurban olayım, ne yapıyorsunuz ya? Ya iki reyting alacağım diye, iki izleneceğim diye ne anlatıyorsunuz ya? Ya bunları söylerken acaba gülesiniz falan gelmiyor mu? Harbi soruyorum, gülesiniz falan gelmiyor mu? Bak ben bunu söylerken, burada videoda söylerken bile üç kere falan denedim çekerken. Gülesim geliyor çünkü. Ya bu söyledikleriniz çok komik şeyler. Abi bu Netflix dediğiniz yer bütün globalde kullanılan dünyanın en büyük platformlarından biri artık. Ve Netflix çıkışlı Squid Game. Yani Squid Game'i dünyanın en ünlü ses mühendisleri bile izliyor. Abi bu insanlar bu kadar salak mı ya? Pedofiliye eğilim içeren bir frekans varmış. Ben öyle bir frekans olduğunu da düşünmüyorum da hadi diyelim öyle bir frekans var. Bu frekansı Netflix gibi bir platformda yayınlanan dizinin müziğine koyacak kadar aptal mı bu insanlar? Ya size bir şey söyleyeyim mi? Dünya ayağa kalkar ya böyle bir şey olsa. Ve değil siz, sizden önce daha dizi yayınlandıktan bir saat sonra B B C'ye falan haber olarak çıkar. Siz ne anlatıyorsunuz? Siz insanları gerçekten artık salak yerine koyuyorsunuz. Hayır bakın bu yerel dizi falan da değil. Hani bir ideoloji falan da anlatmaya çalışmıyor insanlara. Yani bu diziyi kötülemenizin, bu diziyi bu kadar boklamanızın amacı ne? Hani dizi size hitap etmiyor olabilir, anlarım. Çok saygı duyarım bu arada buna. Bu arada ben de böyle çok ölüp bitmedim diziye, izledim ama normal bir dizi benim gözümde. Aynı şekilde diziyi çocuklarınıza izletmek istemeyebilirsiniz. Son derece saygı duyarım. Sonuç olarak içerisinde insan ölümleri var, şiddet var vesaire. Bunu da anlarım. Ama dizinin müziğinde pedofiliye eğilim var ama tam emin değilim. Ne alaka abi, kurban olayım, ne alaka ya? Bakın şimdi benim açımdan geldik en komik yere. Aynı muhabbetin devamında hemen. Ekrana Squid Game'in bir fotoğrafı veriliyor ve fotoğrafta işte oradaki maskeli insanların, daha doğrusu kapşonlu insanların alınlarında işaretler var. Programdaki sunuculardan, işte konuklardan bir tanesi diyor ki fotoğrafta yer alan işaretler sizi izliyoruz mesajı. Olabilir. Tamam bak bu tarz komplo teorilerine çok açığım. Okey, bunlara alıştık artık. Bunlar oluyor. Böyle mesajlar verilebiliyor insanlara göre. Devamında diyor ki bu mesajı veren locanın adı şeytanın kanını içen evlatları locası. Oğlum bunu nasıl düşünemedik ya? Tabii oğlum, şeytanın kanını içen evlatları locası. Bunlar onlar. Bu arada aynı abi boş geçmiyor. Devamında hemen bilgiyi de yapıştırıyor loca hakkında. Bu loca bin altı yüzlü yıllarda İngiltere, Paris ya da Kore'de kurulmuş bir loca. Abi ne alaka? Yani düşünüyorum. Şimdi yakın yerler olur birbirine. Derim ki hani nerede kurulduğu tam olarak bilinmiyor. Muallakta derim. Şimdi mesela İzmit olur, Tekirdağ olur, İstanbul olur, anlarım. Birbirine yakın yerler derim. Abi diyor ki İngiltere olabilir, Paris olabilir, Kore olabilir. Yok Kars. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Aynı abi hemen devamında böbürlenerek diyor ki bu arada böyle bir locadan da ilk kez bu gece bahsedildi. Hiçbir yerde bunun şeyi yok. Ya abi normal bir yerde olmaması, muhtemelen otururken bir gece uydurduğum bir senaryo bu. Tabii ki hiçbir yerde olmayacak. Bu arada Google'da araştırdım. Şeytanın kanını içen evlatları diye gerçekten hiçbir yerde yok. Ha şu ihtimal var. Belki bu abi İngilizceden kendince Türkçe'ye çevirmiştir. O yüzden bulamıyorumdur. O ihtimal var. Ama şeytanın kanını içen evlatları diye büyük bir loca olsa haliyle Türkçe'ye de çevrilirdi. Bir iki en azından makale bulurdum. Bir iki tane komplo teorisi bulurdum bunun hakkında. Yazın abi merak ediyorsanız Google'a. Şeytanın kanını içen evlatları locası diye bir şeye ben denk gelmedim. Hatta şeytanın kanını içen evlatları yazınca yani bunu mu demek istediniz bile demiyor Google. Yok abi öyle bir loca falan. Samimi söylüyorum bak. Gerçekten videoyu çekerken zorlanıyorum ya. Yani bak daha önce çok komplo teorisi çektim bu kanalda. Komplo teorilerine yer verdim daha doğrusu. Hatta birçoğuyla da dalga geçtim.
Ama bu en garip olanı. Yani çok garip abi. Eskiden bir komplo teorisini koyardık. Antitezler üretmeye çalışırdık. Abi antitez üretebileceğim bir şey yok. Söylediği locayı araştırıyorum. Google'da hiçbir şey çıkmıyor. Allah'ım sen sabır ver ya. Neyse devamında konuyu kapatıyorlar. Bir kitap tanıtıyorlar. Sonrasında konuyu tamamen kapatıyorlar. Fakat buradan şeye geleceğim. Videonun en başında şey demiştim, hatırlıyor musunuz? Sunucu şey demişti sabahki programda. Tabii ki spoiler vermeyeceğim. İzleyenlerin keyfini kaçırmayayım diyor kendince. Çünkü şey diyor, hani hala izlemeyenler vardır, o yüzden spoiler vermeyeceğim. E abi gece yaptığınız programa bakıyorum. Spoiler'ı bırak, dizinin müziğinden dizinin en cinciğine kadar araştırmışsınız. Son kişinin neden olmadığını, onu bunu her şeyi konuşmuşsunuz. Oyunları falan çatır çatır ekrana veriyorsunuz. E ne oldu spoiler kültürünüze? İki rating gelince spoiler falan kalmadı ortada. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Televizyon bitiyor diye bas bas bağırıyoruz ama maşallah yerli kanallarımız mizah programlarında gerçekten olayı arşa çıkarmışlar. Yani çıta arşta şu an. Çünkü bu programı ben gerçekten mizah programı kategorisinde değerlendirmek istiyorum. Yani ben bu programı ciddiye almak istemiyorum. Çünkü ciddiye alırsam çok kötü bir yerdeyiz. Yani çok büyük bir cehalet döneminde yaşıyoruz eğer bu program ciddiyse. Yani samimi söylüyorum, ben bu programın ciddi olduğuna inanmak istemiyorum. Umarım bir açıklama yaparlar ve derler ki biz dalga geçtik arkadaşlar. Biz de deriz ki o zaman baba belli ettiniz ama süper. Güzel, güldük, eğlendik deriz. Ama bakın bunlar eğer cidden konuşuluyor, cidden Türk televizyonlarında Squid Game diye bir projenin müziğinin pedofili eğilim frekansı verdiği falan konuşuluyorsa abi biz gerçekten çok büyük bir cehalet döneminden geçiyoruz. Millet olarak Allah bize sabır versin. Aynı zamanda yine Yüce Mevlam bu ülkeye bir an önce akıl ve zihin açıklığı versin. Yani gerçekten akıl lazım bize. Çünkü bu akılsızlık, bu konuşulan şeyler. Bunlar çok komik şeyler. Bakın özür dileyerek söylüyorum. Bunu dünyada bir İngiliz'e, bir Fransız'a, bir Alman'a, İtalyan'a falan izlettiğinizde bak gerçekten söylüyorum bize gülerler. Yani gülerler. Adam açar güler bize. Ya bak gerçekten komik. Samimi söylüyorum komik. Ya ben mi yanılıyorum? Lütfen yorumlara yazın. Hani bu söylenenler sizin aklınızda bir soru işareti yarattı mı? En azından şunu dediniz mi? Lan bu mantıklı olabilir aslında. Bunu bir araştırayım dediğiniz herhangi bir şey oldu mu? Bu adamlar bir saat bunun üzerine konuştular abi programda. Aynı zamanda videoyu çekmeden bir otuz kırk dakika önce de Twitter'da bir anket başlattım. Dedim ki televizyon izliyor musunuz? Basit bir soru. Ve ilgili ankete yaklaşık olarak bin beş yüz kişi katıldı. Bunların yüzde yirmisi evet izliyorum dedi. Bu yüzden size de sormak istiyorum. Hala televizyon izliyor musunuz? Fakat bu televizyondan kastım televizyondan YouTube açmak değil. Türk televizyon kanallarını izliyor musunuz? İzliyorsanız ne izliyorsunuz? Bu sorunun cevabını merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmından yazın. Böyle ufak çaplı bir anket yapmış olalım. Evet, bu video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Yine bir gündem eleştirisi yaptık. Yine bir programı eleştirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha sık video gelmesini istiyorsanız da aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.